Bayram izinlerinin son dakikada dokuz güne çıkarılmasıyla hem vatandaşlar hem de turizm merkezleri için tatil planları değişti. Bir günde yüzde on artış oldu. Tatil yapmak isteyenler rezervasyon şirketlerine akın etti diyor Hürriyet gazetesi. Otellerde hala yer var. Çünkü otellerde boşluk vardı. İnsanlar tatil yapamıyorlar. Çok yüksek bedeller ödüyorlardı. Ama şimdi gündeme gelen dokuz günlük tatilde artık planlar yapılmaya başlandı. Parası olan tatile gidiyor. Parası olmayan evinde oturup televizyon karşısında veya hava güzelse çevreyi gezerek dolaşarak tatilini geçirmeye çalışacak. Yakınlarını, dostlarını, sevdiklerini ziyaret ederek. Çünkü imkanlar dahilinde tatil yapabiliyorsunuz. Para yoksa, borç yoksa hiçbir şey yapamazsınız. Evet, <clears throat> gerçekten Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik durumun özeti bu yıl tatilde belli olacak. Turistik merkezlerde fiyatlar, Antalya her şey dahil oteller yedi bin beş yüz liradan başlıyor bir kişi. yedi bin beş yüz liradan başlıyor. dört kişilik aile gitseniz otuz bin lira. üç gün kalsanız doksan bin lira para ödeyeceksiniz. Yani üç kişi, dört kişinin üç günlük tatili yüz bin liradan başlıyor. Evet, yüz elli bin liraya kadar çıkıyor bu arada. yedi bin beş yüz liradan başlıyor da yüz elli bin liraya kadar çıkıyor. Yani bir kişinin günlük maliyeti yüz elli bin liraya kadar çıkıyor. Çeşme'de butik otelde konaklama ortalama altı bin beş yüz lira. Bodrum'da fiyatlar yirmi sekiz bin liradan başlıyor. doksan altı bin lirayı buluyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti en uygun konaklama ortalama on dört bin lira gibi bir rakam. Yani turizmde özellikle enflasyondan dolayı yüksek bedeller dolar ve euro bazında bakıldığı zaman karşımıza çıkıyor.